She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin.
Nereye yerleşelim? İleriye mi gidelim? Buraya iyi değil mi?
Su nefis. Sadece yosunla.
Şurayı çeksene çok.
Çok güzel ama şunları ben sevmiyorum.
Gelir misin? Balıklara bak. Görebiliyor musun?
Aa, gördüm.
Kocaman aslında.
Ay. Görünüyor, görünüyor. Çok güzeller. Bak gidiyor. Tam <laughs> akşam yemeğimizi ızgara balık yapalım.
Oltamı atsam. Gel ben bir atlayayım. Vallahi güzel olur.
Hadi bir atla bakalım.
Küçük küçük.
Ay.
Görüyor musun?
Ya kamerada gözükmüyor bizim gördüğümüz ya.
Gel.
İşte ben bunları hiç sevmiyorum. Ama çok güzel.
Hadi gel ben de atlayayım.
Nereden atlıyorsun? Bu taraftan mı?
Hadi atlayayım.
Hazır mısın aşko?
Ben hazırım. Sen?
<laughs> Ben daha hazırım senden.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yakalayabilecek misin?
Yakalayacağım. Hop.
Hadi Hamza. Yakalama.
Nasıl su?
Ne?
Su nasıl?
Çok güzel baksana.
Rengi de müthiş gözüküyor zaten.
Bunlarla burada yaşamak var.
Ya.
Çok iyi.
Coğrafya kaderdir aşkım.
Geliyorum.
Bekliyorum abla. Bekle lütfen bekle.
Kaan babam fotoğraf çekecekmiş, seni istiyor.
Yok.
Ben de çekeceğim İsmail.
Ya anne gel. 3, 2, şu tarafa atla. 3.
Bir daha atlayacağım.
Nasıl atladım ama?
Süper.
Dikkat et.
Geriye gel.
Hadi bir daha atlıyorum.
1, 2.
Dur. Bir saniye. Hadi atla bakalım.
Tam balık var.
Balık mı var?
Gidiyorum.
Hadi atla bakalım.
Sen dedin mi?
Gel.
Hop diye atlayayım mı şuradan?
Aşkım.
Hı.
Sen bana. Gözlüklü kamerayı ver.
Daha iyi değil mi annem atlarken? Daha iyi olmuyor mu?
Gözlüğü tak istersen ilk.
Kamerayı ver.
Tak istersen öyle vereyim. Kulaklarını düzelt. Kesecek yoksa. Hop. Nereye gittin?
Bekle. Atla. Atla atla.
Balık mı çekeceksin? Öyle ortamı çekeceksin.
Bugün tam arkamı yakaladım. Gel suyunu atayım. Hadi.
Düt düt.
Nereye gittin?
Değdim.
<laughs>
Değdim.
Bak buraya. <laughs> Güzel oldu mu?
<laughs> Tamam, bir şey yokmuş.
<laughs> 1, 2,
Elim sen de gidecek diye korkuyorum.
1, 2, 3.
Bir kere de buradan atlayalım. Vallahi harika. Vallahi harika. Önce ben. Hayır.
Aktur kamp alanı. Daha doğrusu tatil köyü diyebiliriz. Herkes kendi sandalyesini, masasını getiriyor, atıyor. Suyu çok güzel. Sadece büyük yosunlar var. Onun haricinde derinliği vesaire çok güzel. İskeleden atlıyoruz. Çok eğlenceli sardı. Biraz korkunç olabilir. Bu şekilde bu tarafta da tekneler yanaşıyor. Şöyle yemek yeme alanı, bir restoran. Akşamları burası çok güzel olur kesinlikle. Burada da top sahaları var ileride. Plaj voleybolu oynanıyor.
Şöyle piknik yapabileceğiniz bir ormanlık alanı var küçük. Çocuk parkı var aynı şekilde. Burada duş var. Giyinme kabinleri, duş. Ve tırtır böcekleri. <laughs> Tatil köyü demiştik. Ortam olarak çok güzel. Biz bayılıyoruz buraya. Bu şekilde yakından da göstereyim. Ben de adıma böyle bir yerde bir yazlığım olsun çok isterdim. Çok güzel. Her anlamda her şey düşünülmüş. İçerisinde taksisinden, sağlık ocağından, eczanesinden, marketinden her şey var. Çok güzel bir ortam. Marketten bahsetmiştim. Burada mesela Migros Jet var. Çocuklar için çok güzel, rahat bir ortam. Güvenilir.
Fatih'ti.
Denize çıkıyor direkt. Mis, nefis. Dışarıdan da bizim gibi misafir kabul ediyorlar fakat 7'ye 8'e kadar müsaade ediyorlar. Sonrasında çıkış yapmamız gerekiyor. Girerken herhangi bir ücret ödemedik. Sadece kimlik bilgileri alındı. O şekilde. Artık buradan çıkıyoruz. Başka yerde görüşmek üzere.